وَاِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُكُمْ اَنْ تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا اَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللّٰهِ اَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Bakara Suresi 67. Ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 67. ayetin tefsirine geçiyoruz. Allahu Teala şöyle buyuruyor mealen. Musa kavmine Allah bir sığır kesmenizi emrediyor demişti de bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. O da cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım demişti. İsrailoğullarına seleflerinden sadır olan başka bir suç hatırlatılarak halefleri azarlanmakta, yani önceki gelenlerden işlemiş oldukları suç hatırlatıp şimdiki o zamanda Peygamber Efendimizin zamanında olanları azarlanmakta ve onlara Musa Aleyhisselam'ın ecdadınıza Allah muhakkak bir sığır boğazlamanızı emrediyor dediğini hatırlayın denilmektedir. Sığır diye tercüme edilen bakara, erkek olsun dişi olsun sığır cinsinden bir hayvana verilen isimdir. Evet, bu surede zaten ismini buradan almış. Bakara suresi. Yarmak manasına gelen bakara, aynı zamanda yarmak manasına gelen bakara, fiil kökünden isim yapılmıştır. Zira bu hayvanlar ziraat için toprağı sürmede kullanılırlar. Evet, toprağı sürmede biliyorsunuz işte bu sığırlar, öküz kullanılırdır değil mi? Yani toprağı da yarma. Bu manada da bakara kelimesi oradan da gelmiştir diyor. Ayetin sebebi nüzulü şöyledir. İsrailoğullarından zengin bir ihtiyarı mirasına konmak için amcasının oğulları öldürürler. Ve cesedini şehir kapısının önüne veya başka bir köye götürürler ve orada bir adamın avlusuna atarlar. Sonra da sanki adamı kendileri öldürmemiş gibi ortaya çıkarak bazı insanlara amcamızı öldürdünüz diye iftira atarlar ve onlardan diyet isterler. Musa aleyhisselam onlara durumu sorduğunda inkar ederler. Musa aleyhisselam maktul konusunda müşkil duruma düşer. Çünkü o zaman henüz Tevrat'ta kasame ile ilgili, yani fiil, bu ne demek? Kasame, meçhul bir cinayet işlendiği zaman maktulün bulunduğu mahaldeki 50 kişiye Katili bilmediklerine ve onu kendilerinin öldürmediklerine dair yemin ettirilmesi olayıymış. Konunun teferruatı için fıkıh kitaplarında cinayet bölümüne de bakılabilir diyor. Evet. Musa aleyhisselam maktul konusunda müşkül duruma düşer. Çünkü o zaman henüz Tevrat'ta kasame ile ilgili bir hüküm inmemişti. Musa'dan Allah'a dua ederek katili öğrenmesini isteyen İsrailoğullarına Allah bir inek kesmelerini ve onun bir parçasıyla ölüye vurmalarını, ölünün o zaman dirilip katilini haber vereceğini bildirdi. Bu emir karşısında ne yaptılar? Hemen onu yerine getirdiler mi yoksa yine yüz mü çevirdiler diye sorulursa ayetten hareketle şöyle cevap verilebilir. Sen bizi kendine alay ve eğlence mi yapıyorsun? Biz sana maktulün katilini soruyoruz. Sen bize bir inek kesin diyorsun. Bizim isteğimizle senin söylediğin arasında hiçbir alaka görmüyoruz dediler. Alimlerden biri emre uymaya ve ineği boğazlamaya yönelmeleri onların cehaletlerinden ve hataya düşmelerindendir demiştir. Evet, emre uymaya ve ineği boğazlamaya yönelmemeleri. Hemen bu işe kalkışmamaları onların cehaletinden ve hataya düşmelerinden demiştir. Onların bu sözüne karşı Musa aleyhisselam şöyle cevap vermiştir. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Zira Allah'ın emrini tebliğ esnasında başkalarıyla alay etmek cehalet ve sefihliktir. Bu delalet ediyor ki dini konularda alay etmek büyük bir günahtır. Aynı şekilde Müslümanlarla ve saygı gösterilmesi gereken kimselerle alay edene azap gerekeceğinden ve onu cahillerden kılacağından yasaktır. Ancak mizah ile alay birbirinden ayırt edilmelidir. Hazreti Ali radıyallahu anh insanı asık suratlı olmaktan kurtaracak kadar şaka ve mizah yapmada bir mahsur olmadığını söylemiştir. Asık suratlıysa ona bir şaka yapıp onu tebessüm ettirmekte, mizah yapmakta bir mahsur yoktur demiş Hazreti Ali. Rivayete göre Küfe kadısı Ubeydullah bin Hüseyin'e bir adam geldi. Kadı onunla şaka yapmak istedi. Şaka yapmak için bu cübben koyun yününden mi yoksa koç yününden mi diye sordu. Adam, ey kadı, cahilce bir iş yapıyorsun deyince mizahın cahillik olduğunu nerede gördün dedi ve bu ayeti okuyarak mizah ile alayı birbirinden ayırmayan bu adama yol verdi. Bunu anlamamış, bu inceliği. Tabi. Yani tabi bir incelik olur, bir mizah olur, bir şaka olur. Bunu da anlamak lazım. İşte ham sofuluk da yapmamak lazım. Sonra İsrailoğulları Allah'ın bir inek kesilmesi hususunda kesin ve ciddi bir emir verdiğini anladılar ve ineğin vasıflarını sormaya başladılar. Biraz sonra da göreceğimiz gibi onlar lüzumsuz birçok soru sormayıp da en kötü bir ineği bile boğazlasalardı, Emir yerine gelmiş olacaktı. Ne var ki onlar işi zora koştukça Allah da onları zora koştu. Şüphesiz bunda bir hikmet vardır. İşte buradan da biz de ders almamız lazım. İşi zora koştukça Allah da kulunu zora koşar. Devam ediyor. Hikayenin aslı şöyledir. Beni İsrail'den bir çocuğu, bir de buzağısı olan salih bir adam vardı. Bu adam buzağıyı yanındaki bir ormana götürerek, "Ya Rabbi, bu buzağıyı büyüyünce oğluma vermen için sana emanet ediyorum" dedi ve öldü. Evet, bir çocuğu varmış, bir de buzağısı. Bunu götürdü ormana, "Ya Rabbi, bu buzağıyı büyüyünce oğluma vermen için sana emanet ediyorum." Rabbine emanet etti, Allah'a emanet etti. Ve ondan sonra adam öldü. Buzağı büyüdü ormanda. Fakat kendini gören insanlardan kaçıyordu. Çocuk da büyüdü ve annesine itaatli birisi oldu. Gecesini üçe böler, bir kısmında namaz kılar, diğerinde uyur, sonuncusunda da annesinin başında otururdu. Sabah olunca dağdan odun kesip sırtında getirir, çarşıda satar, üçte birini sadaka olarak verir, üçte birini kendine, geri kalanını da annesine ayırırdı. Bir gün annesi ona, "Yavrum, baban sana bir buzağı miras bırakmıştı. O şimdi falanca ormandadır. Git İbrahim, İsmail ve İshak'ın Rabbine dua et. Onu sana vermesini talep et. Onun alameti şudur. Ona baktığında sanki güneşin ışınları onun derisinden çıkıyor zannedersin. Sarılığının güzelliğinden ona altınla süslenmiş manasına müzehhebe denilmiştir. Onun sarılığı çirkin değil, bilakis güzelliğini arttıran bir sarılıktır." Evet, öyle bir güzel altın gibi sarı bir buzağıymış o. Genç denilen ormana gitti ve ineği otlarken gördü. Ona şöyle seslendi. "İbrahim, İsmail ve İshak'ın Rabbi için bana gel." Bunun üzerine inek hemen onun yanına geldi. Genç onu boynundan tutarak çekmeye başlayınca inek Allah'ın izniyle dile gelerek, "Ey annesine itaatli genç, üzerime bin, bu senin için daha kolay olur" dedi. Genç, "Annem bana bunu emretmedi, sadece seni boynundan tutup getirmemi söyledi" deyince inek, "İsrailoğullarının ilahına yemin ederim ki eğer annenin söylediğinin dışında bana binseydin ebediyen beni kaybederdin."
Yoluna devam et. Annene olan itaatinden dolayı eğer dağa kökünden sökülmesini emretsen o sana itaat ederdi dedi. Yani annesinin sözüne o kadar bağlı, itaatkar bir evlatmış ki işte bundan dolayı dağa desen ki kökünden sökül, dağ da sana itaat ederdi. Çünkü annesine itaat etmesinden dolayı Allah mahlukatı emrine amade etmiş bu gencin. Genç ineği annesine götürdü. Annesi ona, oğlum sen fakir birisin. Gündüz odunculuk, gece ibadetle meşgul olmak sana ağır gelir. Git bu ineği sat dedi. Oğlu kaça satayım deyince 3 dinara sat. Yalnız bana danışmadan satma dedi. İneğin değeri 3 dinardı. Genç ineği alıp pazara gitti. Allah Teala yaratıklarına gücünü göstermek ve çok iyi bildiği halde onun annesine olan sadakatini denemek için bir melek gönderdi. Melek ona bu inek kaça dedi. Evet, insan suretine girmiş bir melek geliyor pazarda gencin yanına. Bu inek kaça dedi. Genç 3 dinardır. Yalnız annemin rızasını da almamı şart koşarım deyince melek sana 6 dinar veririm. Yalnız annenden izin almayacaksın deyince genç eğer bana ineğin ağırlığınca altın versen annemin izni olmadan olmaz dedi. Genç annesine gidip meseleyi anlattı. Annesi ona 6 dinara satmasına rızası olduğunu söyleyince yeniden pazara döndü. Melek ona annenden izin aldın mı deyince genç annem ineği 6 dinardan aşağı satmamamı ve ondan izin almamı emretti dedi. Bu sefer melek annene sormadan ineği bana satarsan sana 12 dinar veririm dedi. Genç bunu da kabul etmedi ve annesine dönerek olayı anlattı. Annesi oğlum sana gelen bu zat insan kılığına girmiş melektir. Seni imtihan etmektedir. Ondan bu ineği satmamızın mı yoksa elde tutmamızın mı daha iyi olduğunu öğren dedi. Genç meleğe bu meseleyi sorunca melek annene git ve şöyle söyle dedi. Bu ineği satmayalım. Zira bunu Musa bin İmran, Beni İsrail'den öldürülen bir zatın katilini bulmak için satın alacaktır. Satarsanız onu ancak derisi dolu altın karşılığında satın dedi. Evet, Musa aleyhisselam gelecek, senden bu ineği satın alacak. O zaman satarsanız da derisi dolu altın karşılığında satın dedi melek. Bu söz üzerine onlar da ineklerini elde tuttular.
Vaktaki İsrailoğulları kendilerine kesilmesi emredilen inek hususunda birçok soru sordular. Allah da takdir ettiği üzere tam bu ineğin vasıflarını saydı. Böylece Allah rahmeti ve fazlıyla annesine olan itaatinden dolayı bu genci mükafatlandırmış oldu. Hikmet içinde hikmet görüyorsunuz değil mi? Gencin, bu fakir gencin mükafatlanması, altınlar elde etmesindeki hikmet, bu ineğin babasının Allah'a, Rabbine teslim ederek ormana bırakması. Ben bu ineği evladıma bıraktım diye vasiyet etmesi ve Rabbine teslim etmesi. Bütün bu olaylarda ne hikmetler var. Musa Aleyhisselam'ın öldürülen şahsın katilinin bilinmesi için bu ineği almak durumunda kalması kavminin ısrarla sorularla bir inek kesilmesini Allahu Teala emrettiğinde, halbuki dedi bak burada da söyledi. Gidip de bir inek bulsaydılar, ucuz, en ucuz bir ineği kesseydiler iş yerine gelecekti. Ama ve lakin onlar ısrarla ineğin vasıflarını sordular. Musa Aleyhisselam'a git Rabbine sor dediler. O da sordukça özel bir inek oldu bu sefer. Evet. Boğazlanacak hayvanın özellikle inek olmasının hikmetine gelince, küfürleri sebebiyle kalplerine buzağı sevgisi sindirilmişti. Bakara suresi 93. ayet. Bu ayetten de anlaşıldığı üzere onlar daha önce inek ve buzağılara tapıyorlardı. Neden inek? Daha önce inek ve buzağılara tapıyorlardı. Sonra bundan tevbe edip Allah'a yöneldiler. Hak Teâlâ onların tevbelerinde sadık olup olmadıklarını denemek ve kalplerinden bu inek sevgisini çıkarmak için onlara başka bir hayvan değil de sadece inek kesmelerini emretti. Tabi bir şekilde ineğe ilah edinip tapındıkları için onların şimdi ağrına gidecek inek kesmek, değil mi? Acaba o kalplerinden çıkmış mı o ineği ilah edinme sevgisi diye. Yine o gün en iyi kurbanın inek olduğu ve onların en iyi şekilde Allah'a yaklaşmaları için inek kesmeleri emredildi de söylenmiştir. İsrailoğulları Allah'ın emrine uydular mı? Bundan sonra ne yaptılar? Denirse ayet onların durumunu şöyle anlatmaktadır deyip 68. ayete geçiyor.